Hey, görmüyor musun Kate? Tehlike yok değil mi? Açlıktan ölüyorum. Jennifer bir şey mi yiyor? Hiçbir şey yok ortada. Aha! Jennifer, yiyeceğin mi var? Vay canına! Bu müthiş. Boş bir Pringles kutusu al. Kutuyu şöyle işaretle. Sonra bir maket bıçağıyla kesip çıkar. Kutuyu kaplayıp gizlemek önemli. Artık kalemlik gibi görünüyor. <laughs> Bu tamam olunca atıştırmalıklarla doldur. İyi seçim. Kapağı hala duruyor mu? Kenarlarını kes ve kapağı içine at. Böylece üstüne kalemlerini koyabilirsin. Bayağı zekice ha? Biraz doydun mu bari Kate? Mükemmel. Bazen dersin sonunu görebilmek için ufak bir atıştırmalığa ihtiyacınız olur. Ama en sağlıklı atıştırmalık cips değildir. Aa, ama bunlar çok güzel. Ups. Çıtırtılar seni ele verdi Mia. Gün ortası atıştırmanız gerekiyorsa bunu gizli gizli yapmayı öğrenmeniz lazım. Poşetin yan tarafına bir kalem sıkıştırın. Sonra kendi masanız ve yan masadan destek alarak poşeti arada dengeleyin. Bana mı öyle geliyor yoksa böyle cidden çok daha lezzetli mi oldular? Oo, öğretmen geliyor. Saat on tarafında. Ve saklama vaktiniz gelince poşeti geri çekin ve bir defter gibi gizleyin. Ah, merhaba. Bir şey yapmıyoruz öğretmenim. Sadece bu şahane fen dersini dinliyoruz. En sevdiğim sakız olmadan bir gün hayatta dayanamam. O zaman derste sakız çiğnemenin zor bir iş olduğunu biliyorsundur herhalde. Evet, en sevdiğim aroma. Bir, iki, üç ve şişir. Ay öf Lili ya, korkuttun beni. Bana da biraz sakız verirsen her şeyi affedebilirim. Kevin, sakızımı alabileceğini mi düşünüyorsun? Sakızını saklamak için bir şey arıyorsan cevap tam burnunun ucunda olabilir. Bir işaret kaleminin kutusunu al ve bıçakla plastik uç kısmını kes. Sonra kestiğin yere sıcak silikon sür. Ve en sevdiğin sakızının kutusuna yapıştır. İşaret kalemin logosunu da aynı renk olacak şekilde boyayabilirsen kendine gizli bir sakız kutusu yapmış olursun. Kimse notlarını işaretlerken sakız çiğnediğini anlayamayacak. Ve bu bizim ufak bir sırrımız olarak kalacak. Hey Lili, sakız mı çiğniyorsun? Ama sakızın nerede? Masanda göremiyorum. Çünkü sakızı işaret kalemine saklı. Üzgünüm Kevin. Ee, bilmediğin şey canını acıtamaz, öyle değil mi?
Hey! Bana da biraz versene. Aman tanrım. Adam bana bakıyor. Ee, selam. <laughs> Görüşürüz Kate. Ne? Biraz alır mısın Adam? Şekerlerimi o çocuğa harcıyor. Ha? Aslında bundan daha iyi bir şeyler yapabilirim. Şekerleri fırçanın içine koyabilirsin. Bu kısmın altının tamamını doldur. Şeker krizin tutunca da saçını taraman yeter. Ha? Versene. Hmm, neyse. Oo, o kadar test olduk ki resmen karnım acıktı. Aha! Biraz şeker şu an şahane olur gerçekten. Önce hangisini yesem? Ha? Of! İyi, geri alabilirsin. Öğlen yemeğine kadar bekleyebileceğimi sanmıyorum. İşte karşınızda daha fazla leziz çikolata. Aman ya, bir yalnız başıma yedirtmediniz çikolatalarımı bana. Bir dakika, ne yapmam gerektiğini biliyorum. Klasörlerinizden birini sıranıza koyun ve metal halkalarını açın. Boş bir dosyayı çengellerden geçirin. Gerekiyorsa delerek de yapabilirsiniz. Sonra en sevdiğiniz atıştırmalıkları dosyaya koyun. İşte gizli deponuz hazır. Asayiş Berkemal mi? Gizli gizli atıştırabilirim. Bir şey yapmıyorum arkadaşlar. Yani sanki kendi işinize baksanız iyi olur. Helal olsun Lily. Bunun için kendini ödüllendirmelisin. Of, çikolataya bayılıyorum. Ah, çok acıktım. Hey Kevin, gizli depondan biraz çikolata alıyorum. Hayır, bugün olmaz. Üzgünüm. Öf ya, amma cimrisin. Gel bakalım güzelim ekşili şekerleme. Bana bunu nasıl yaptığını gösterir misin? Önce koca bir kase şekerleme gördüm. Oo, öldüm de şeker cennetine mi geldim? Buna benzer bir şekerlemeyi al ve videodaki gibi kes. Düz kenarı olan kısma bir delik aç. Sonra bunu kenara koy ve maket bıçağının arka kısmını çıkart.
Bunu yaptıktan sonra içindeki jilet çıkacak. Sonra jilet yerine az önce kestiğin şekerlemeyi koy. Tamamen soktuktan sonra arka kısmını kapat. Artık maket bıçağı yerine bir şeker kutusu oldu. Hey, sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun? Savaş zamanı. Şeker az. Şekerleme Rus. Hey, bu saçma kelimeler ne demek? Ha, senin büyü asan benimkinin karşısında bir hiç. Of ya. Ama şansıma onlardan bende de var. Al. Bir dakika Kevin, iyi misin? <laughs> Şaka yaptım sana. Tamamdır arkadaşlar, bu kavga işini biraz abartıyorsunuz gibi sanki. Bak, öğretmenin bile dikkatini çekti. Hadi yeter artık. Uuu, <laughs> tüm o şekerler bizi gaza getirmiş olmalı. Ama biraz daha yiyebiliriz sanki. Of ya, şahane. Tamam, Columbus'un üç gemisi varmış. Nina, Pinta ve Santa Maria. Of Sakarya. Bunu ben mi yaptım? Şşt, öğle yemeğine daha iki saat var. Of, çok utanç verici. Neyse ki acil durum atıştırmalıklarım var. Umarım kırmızı gelir bir tane. Benim favorim onlar. Benim dersimde atıştıramazsınız genç hanım. Öğlene kadar beklemeniz gerekiyor. Tamam tamam, kaldırıyorum. Tamam, öğle yemeğine kadar dayanmam gerekiyor. Tek yapmam gereken biraz odaklanmak. Ama düşündüm de şurada yapıştırıcım vardı değil mi? Sanki Vicky'nin yine şahane bir fikri var gibi. Hmm. Sınıfta bir şeyler atıştırmanız gerekiyorsa yiyeceğiniz şeyi bir yapıştırıcı kabında saklayın. En önemli yanı mı? İçindeki yapıştırıcıyı çıkarın. Onu yemek istemezsiniz değil mi? Alt kısmını da unutmayın. İyice durulayın ki içinde kimyasal kalmasın. İşte en keyifli yanı geliyor. Bu jelibonlar gibi en sevdiğiniz atıştırmalığı çıkarın ve üst üste boş kaba koyun. Bak nasıl da düzgün duruyorlar. Mükemmel. Daha öğlen yemeğine birkaç dersiniz varken bu atıştırmalıklardan daha leziz bir şey bulamazsınız. Hmm. Merak etmeyin ya, sadece yapıştırıcı, garip bir şey yok yani. Yani yapıştırıcı, jelibon aynı şey işte. Hızlı çiğne Vicky. Hem geç kaldınız hem de yasak olmasına rağmen sınıfa bir içecekle geldiniz hanımefendi. Öf ya, bunu daha yeni almıştım. Affedersiniz öğretmenim, geç kaldım. Koridorlar bazen çok kafa karıştırıcı oluyor. Tamam tamam, geç hadi bakalım. Öf ya, boğazım kurudu. Portakal suyu iyi giderdi şimdi.
Bir yudum içebileceğim bir şeyler var mı? Hey Lily, neden salyaların akmaya başladı bir anda? Merhaba, evde kimse var mı? Bazen bir şeyi öyle çok istersin ki baktığın her yerde onu görürsün. Ama şu an olan bu değil. Çünkü Kevin sınıfa içecek sokmayı başarmış. Bu tüyo için plastik bir telefon kabı edin. Kabı plastik poşetin üzerine koy ve bir işaret kalemiyle kabın etrafından çiz. Bunu yaptıktan sonra telefon kabını kenara koy ve bir makasla çizdiğin şeyin etrafından kes. Şimdi elinde bunun gibi iki parça olmalı. Sonra biraz mumlu kağıt al ve parçaların denk geldiği yerlerin arasına koyduktan sonra ütüyle plastiği yapıştır. Bunu plastiğin dört tarafının üçü için yap. Artık plastik bir kesen olmuş olsa gerek. Şimdi meyve suyunun kapağını çıkar ve alt kısmına yapıştırıcı sür. Kurumadan önce plastik kesenin ağzına geçir ki burayı kapasın. Sonra en sevdiğin içeceği al ve kesenin içine uygun bir şekilde doldur. Kapağı tekrar kapamayı unutma. En son olarak telefon kabının dış kısmından sıcak silikonla bir kez daha geç. Şimdi keseyi bu sıcak silikonla tuttur. Kuruduktan sonra kabı telefonuna tak ve içeceğini gizlice içmenin tadını çıkar. Bir yudum ister misin Lily? Aa, çok sağ ol, öleceğim sandım. Öğretmenin yanından geçerken de merak etme, bir şey olmayacak. Gerçekten de şahane bir yöntem. Iy, boğazımdaki tat da ne? Dün gece o sarımsak soslu tavuğun ikinci porsiyonunu yemeseydim iyiydi. Taze nane tam da yardıma koşacak şey gibi görünüyor. Hadi ama. Mia gibi senin de ofis arkadaşların otlakçıysa her şeyini paylaşmanın verdiği acıyı iyi bilirsin. Keşke şu sakızlarını herkesin göremeyeceği bir yerde saklayabilsen de onları aşıramasalar. Şunun gibi bir kap al ve sakızlarını içine dök. Sonra kabı saksının içine, bitkinin hemen altına yerleştir. Harika. Tam oldu. Şimdi masandaki aynı yere koy. Kimse değerli sakız zulanın onun içinde olduğunu bilmeyecek. Aslında o kadar iyi saklanmışlar ki orada olduklarını sen bile unutabilirsin. Ama aynı zamanda ne zaman istersen otlakçılarla uğraşmadan sarımsaksız hoş kokulu nefesinin tadını çıkarabilirsin.
Mhm.
Ah, bu çok daha iyi.